Bakalım. on sekiz. Bunu da izlemişizdir. Videolar niye bu kadar karışmış ya? Yaka- yasaklanan montaj. Anna Deniz montaj. yetmiş iki izledik mi acaba? Yok, bunu izlemedik. Bunu nasıl izleyelim? Dün çıkmış. Dün yayın yoktu ki. Ne oluyor ya? Anlamadım ki. Aa, dızcılık. Dızcılık hızım. En nefret ettiğim harekettir ya. Ablam da sürekli yapıyor.
Lan şerefsiz. Saat kaç oldu, kalksana. Kalksana lan.
Ya bu videoyu artık yüz kere falan gördüm herhalde.
Lan uyansana.
Oh, seni yiyeceğim salak.
Oh my God, what the fuck was that? Something wrong? Jesus fuck.
Arkadaşlarla eğlenelim dedik. Teyze ne oluyor? Teyze kendinden geçti. <laughs> Tövbe bismillah. Gizli dinozor. <laughs> Teyze dinozor olacak. Bir şey söyleyeceğim. O videonun sebebi ne? Çocuklar niye bu kadar korkuyorlar? Gerçeğini bilen var mı chatte? Tabii Trump olduğunu biliyorum da. Ya Trump olduğunu biliyorum. Neden Trump'tan bu kadar korkuyorlar onu soruyorum. Irkçı olduğunu da biliyorum ama küçücük çocukların buna nasıl haberi olsun?
You can take a small bite. Just bite the corner like this. You see? Just bite it. Gentle.
Oh, salak. Ay. Ay! Hayır, ben hayvanlardan çok rahatsız oluyorum.
Ohio!
Salak. Salak. <laughs> Ne vardı ben göremedim. Yaprak el sallıyor. Bu mu yani?
Merhaba pisi pisi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce gidiyorum.
Ola, can you help me find the elephant?
It's right there.
Where's the elephant?
It's literally right there.
I can't find the elephant. I can't find the elephant.
Right there. Do you see it? The elephant. The elefante. Do you see the elephant, huh? Elefante.
Böyle bir video niye var? Adam aşırı haklı mı? Ne konuda haklı? Ben sabmada oluyorum ya. Üf, sizinle uğraşacağım. Ha, çocuk T V kanalları, okey.
Çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Arkadakiler de nasıl gülüyorlar?
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Ja sitten pitäisi
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ne oldu orada?
Da.
ja sitten pitäisi.
Ay ay. Çüş.
Şundan herkes emin olsun. Alnımız ak, başımız sik. Lan sizin yüzünüzden yanlış söyledim.
Umarım bu yaşan <laughs> gerçekten oldu. <laughs> Gerçekten oldu mu?
Morning, my neighbors! Hey, fuck you! Yes! Yes! Fuck you too!
Evet. <laughs> Evet. Ay. Ay ay.
Iy!
Paşa, hareket çek oğlum. Paşa.
Aa! Aa, çok ilginç. Bunu deneyeceğim. Amaç nedir abicim? Ha.
Should I do my online homework today? Huh, okay. Should I get the answers or do it myself? Oh my gosh, should I use the internet or the book? Come on. Oh my gosh, do I actually have to?
Uh, nice guys always finish last, should've known that.
Bir şey soracağım. Siz de mesela böyle kendi çapınızda abidik gubidik şeyler, e, challenge'lar yapıyor musunuz? İşte okuduğum ilk cümle şu an bunu işte ifade etsin falan gibi böyle anlamsız anlamsız. <laughs> Reis Boss özlendin yazmış. Ne alaka Reis Boss? Biz insanız biz mi? Hani ilk, ilk açtığım sayfada yazan ilk cümle benimle alakalı bir şey anlatsın falan gibi. Biz Avel ordusu değiliz değiliz. Ne alaka ya? <laughs> Biz mal mıyız? <laughs> Niye bunu mal olanlar mı yapıyor? Ben yapıyorum mesela ama mal değilim. <laughs> Yolda kaldırım taşlarına basmıyorum. <laughs> Ekse bak, ekse! Bak sen var ya. Sen var ya, çakal ya. Hım yazmış ya. <laughs> Oo Kübra çoraplarını unutmuş, çoraplarını unutmuşsun. <laughs> Yani yayınımın ortasına gelip bunu da yazmazsın Kübra da neyse hoş geldin. <laughs> Çoraplarını unutmuşsun yazmış ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet ama. <laughs> Hoş geldin. Çorapsız da uyumazsın. <laughs> Ay, çoraplarını çıkar mısın? Neyse. Çorapları çıkramışsın. Aynen çorapları çıkramış ki ama eve getirmemiş ki. <laughs>
La bu ne amına koyayım ya? Bu ne şey, kamera şakası mı bu?
No.
Sikerim böyle kamera şakasını ha. Kapat lan şu kamerayı. Kapat lan. La bu ne amına koyayım ya?
Herkes çok gergin.
Bu ne şey, kamera şakası mı bu? Sikerim böyle kamera şakasını ha. Kapat lan şu kamerayı. Kapat lan.
<laughs> Oha.
Allah'ım sen beni koru.
Allah'ım sen beni koru. Ay. Benim böyle bir anım var biliyorsunuz, viral oldu zaten. Ay burada bir şey yazan kaçırıyor muyum ya? Yok kaçırmamışım, tamam.
お前はもう死んでいる。何？
Ya bu ne ya? Ben bunu artık rahatsız olmaya başladım.
Electric Avenue.
Herkesin aklı aynı yerde arkadaşlar şu an. Yorum yapmayacağım bile. Söylemiyorum. Herkes ne anlaması gerektiğini zaten biliyor. Tam o anlardan birindeydik az önce. <laughs> Tilt oluyorum şu anda bu arada. Ay. <laughs> Ay çok kötü. Abi çok kötü. Deli oluyorum şu an ben de. Ya seni yerim minik bebek. Salak. <laughs> Ya mal yazmayın küçücük çocuk ya. Bari buna mal yazmayın ya.
İç, ni, san.
Gel lan.
Süper olmuş bu arada. Süper olmuş.
İç, ni, san.
Gel lan.
Shane, I have your new teacher on the phone. You want to talk to him?
Ya çocuklara böyle şeyler yapmayın Allah aşkına.
Come look at him. It's your new teacher. Say hi.
Hi.
Niye saf? Niye saf yazılıyor bana az önce inmedi çocuğa? Saf ya, ya, yazıldı. Orada olsam altı. Tek biri spamlıyor annem o da. Ha pardon tamam. <laughs> Bebeğim hoş geldin. Hoş geldin. Sen annenin yayınını mı izleyeceksin? Hayır uzanmalısın.
Ha orospu çocuğuna bak.
Lütfen uzan. Aşkım lütfen uzan. Bir dakika arkadaşlar. Lütfen bir dakika uzanmasını sağlayacağım şu an. Kokuya bak. Şöyle sen şöyle bir yerde takıl. Bak otur orada. Otur. Otur. Bak ceviz vereyim sana. Yemezsin gerçi.
Şimdi videodayız. Ha.
Elimde kar var ha.
Bu, bu, burası neresi? Mahmanın, Mahmanın neresi? O kar koyma başımın üstüne.
<laughs> Dayılar eğleniyor.
He? Hamza.
<laughs> Yaşlı kurtlar iş başında ne demek ya? Allah'ım yarabbim.
Siktir git lan. Tamam lan atar yapma. Ver. Ha. Ha. Bunu da görecek mi?
Taner.
Ee, normalde ben tavuğun kemiğini s**mezdim ama bu tavuğu gördükten sonra köküyle beraber s**eceğim.
Sen beni bile bilirsin, ondan hiç şüphem yok.
Yani.
Çok kötü. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Bu nasıl video? Evet gerçekten çok... Bu arada çok boşluğuma denk geldi. İzlerken belki fark etmişsinizdir. Boş boş izledim ve gerçekten çok kötüydü. Eden aşkım ne olur yayınımı sabote etme ya bebeğim lütfen ya. Bak aşağı atla, orada oyuncak var, sana fare aldım.
Hayır.
Hayır. Hayır dedim. Hayır dedim.
Atamıyor.
Siktir git lan.
<laughs> Kadının tırnakları makas işlevi görüyor. La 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 la. <laughs> Bunu hatırladım.
Hello?
Hello.